Ne oluyorsun? Bu sıcakta mı? Ay o doktoru, süsten, ilaçtan başka laf bilmez misin? Utanmasan Ağustos sıcağında palto giyeceksin. Halbuki ben... Ama ben şimdi o doktoru... Sen kızlar gibi süs lafı edersen, ben de erkekler gibi konuşurum işte böyle. Hadi soyun, denize gireceğiz.
Aa, e, sen buradayken soyunamam şekerim.
Ah, hah, sen de kendini erkekten mi sayıyorsun? Hadi gir otomobilin arkasına soyun işte. Hadi! Hanım evladı yürü hadi!
Hmm.
Ay. Hah, doktor müsaade etmezmiş. Amma da gırgır be!
Herkes bana öyle söylüyor.
Halbuki kalıbın, kıyafetin...
Leyla, senden bir ricam var ama bilmem yani... Senin hoşlandığın erkekler nasıl davranmalılar, onu bana öğretsene.
Hoppala! Derste de erkeklik olur mu?
Ne olur, ne olur, hadi. Sen bilirsin şekerim.
Nereden çarptı? Kuzum, ne istiyormuş bu haydutlar bizden? Onları tepelerken hiçbir şey öğrenemedin mi?
Pek görüşemedik kendileriyle.
Tabii, alçaklar seni görünce kaçmışlardır.
Yani beni göremediler demek istiyorum.
Yüzünde maske vardı, nasıl görsünler?
Leyla. Bunu söylemesi pek acı ama ben zannettiğin gibi... Leyla!
Savunun!
Bakın!
Hmm.
Söyleyin.
Ne?
Ne olur söyleyin, kimsiniz? Çok merak ediyorum. Sen de amma yalancı pehlivan çıktın be!
Söylemeye fırsat mı verdin? Leyla! Seni deli gibi seviyorum.
Biz seninle sadece arkadaşız!